Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün PUBG yani yeni PUBG nasıl indirilir? PUBG New State yani 2 PUBG'nin ikinci oyunu nasıl indirilir size göstereceğim. Sürümünüz mesela sürümünüz uymuyorsa size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Play Store'a gidiyoruz. Önce deneyelim. Bakın. Bak burada yazıyor. PUBG New State yazıyoruz arkadaşlar. Çıkmıyor. Ondan sonra Google'a giriyoruz. Aynısını burada da yazıyoruz. Bakın burada yazıyor, ona basıyoruz. Burada en başa çıkanı basıyoruz. Play Store diyoruz. Bakın cihazınız bu sürümle uyumlu değil diyor. Şimdi buradan çıkıyoruz. Hepsinden çıkıyoruz arkadaşlar. Chrome'a giriyoruz. Chrome burada. Chrome'a giriyoruz. Ondan sonra Chrome'a girdikten sonra buraya APK Pure yazıyoruz. En başta çıkanı basıyoruz. Geldikten sonra bakın burada APK uygulamasını kullanın. Bunu indire basıyorsunuz böyle. Ondan sonra arkadaşlar bakın bu Download 17 MB diyene ona basıyorsunuz. O indiriyor. Zaten indirmiştim arkadaşlar. Önceden indirmiştim. Ona basıyorsunuz, indiriliyor. Ondan sonra indirdikten sonra APK Pure'ye giriyorsunuz. APK Pure'ye giriyorsunuz. Geç. Zaten arkadaşlar ilk çıkınca bu geliyor zaten trendlerde. Basıyoruz arkadaşlar. Yani görüyorsunuz bakın 74.513 kişi buradan kayıt olmuş arkadaşlar. Buradan ön kayıt diyorsunuz arkadaşlar ilk başta. Ona basıyorsunuz. O da şey çıkıyor zaten. Oradan bir tane yani e-posta falan diyor. Onu da onu yazacaksınız arkadaşlar. Ona güven yani bir şey olmuyor. Ben de denedim. Ben ilk başlarda dedim ki belki olmaz, belki bizi kandırabilirler. Öyle dedim. Ondan sonra hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. E-postanızı, şifrenizi yazıyorsunuz. Ondan sonra normalce ön kayıt yapabiliyorsunuz. Ben kayıt oldum.
Burada istediğiniz uygulama da var. Siz ön kayıt olunca da zaten şey olacak. Mesela indirildiği zaman burada indirebilirsiniz. Size bildirim de gelecek arkadaşlar. Buradan da fotoğraflarını, videolarını görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın ne güzel. Bence böyle oldu. Böyle daha güzel. Yani hile değil yani. Aynısı gibi şey yapacağız. Aynısı gibi. Aynı PUBG Mobile gibi hile değil yani. Sadece burada indirebilirsiniz sürüm eski olanlar. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bence bunu deneyin. Oluyor yani, yapın. İndiremeyenler için de burada indirsinler. Herkese bay bay, görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.